Türkiye internet yasaklarını da içeren yasaya Cumhurbaşkanı Gül'ün şartlı onayını konuşuyor. İki madde mecliste yeniden düzenlenecek demişti Gül. Düzenlenecek maddeler yasakları ortadan kaldırır mı? Canlı Gazete'de birazdan hem bu soruyu soracağız hem de sanal hayatımızın bundan sonra nasıl değişeceğine bakıyoruz, bakacağız. Yani bir anlamda yasaklarla nasıl yaşarız? Bu soruya da yanıt arayacağız. Ama önce Macaristan'dan Gül'ün medya ve özellikle de Alo Fatih tartışmasına bakışını aktaralım. Ben iki gündür Abdullah Gül'ün Macaristan seyahatini izleyen gazeteciler arasındaydım. Gül'e Başbakanlığa Habertürk yöneticisi Fatih Saraç'ın ses kayıtlarını sorduk orada ve gazetecileri isyana çağıran o yanıtı aldık.
Alo. Alo.
Efendim.
Fatih, yani hasta televizyon izliyorum burada.
Buyurun Başbakanım.
Alo Fatih kasetlerinin ilkiydi. Başbakan Erdoğan gezi olayları sırasında Fas'tan aramış Habertürk yöneticisi Fatih Saraç'a Bahçeli'nin sözlerini neden altyazı olarak aktarıyorsunuz diye fırça atmıştı.
İşte Cumhurbaşkanı'nın birinci görevi e, görüşmeler yapmak değil, bu görüşmelerin dışında bu durumu düzeltmektir. Görüşmeler yerine Türkiye
Anlaşılmıştır efendim.
O altyazıda Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Gül'e çağrısı vardı. M H P lideri gezi eylemlerinin Türkiye'yi salladığı günlerde Cumhurbaşkanı'nın duruma müdahale etmesini istiyordu. Alo Fatih kasetinde dolaylı olarak adı geçen Cumhurbaşkanı, Başbakanın habere müdahalesi için ilk kez konuştu. Macaristan ziyareti sırasında Gül'e Alo Fatih kasetleri soruldu.
Herkes kendi işine sahip çıkacak, doğru olduğuna inanıyorsa arkasında duracak. Kim ne derse desin, kimse kolayına da kaçmayacak. Yaşanan şeyler olabilir. Bir yayın kuruluşu doğru bildiğini yapmalıdır. Niye çekinecek ki?
Cumhurbaşkanı ilk soruya yanıtında sorumluluğu medyaya yükledi ama soruların devamı da vardı. Gül'e müdahale edene, yani Başbakan Erdoğan'a bir şey demeyecek misiniz diye soruldu. Cevapta hem Başbakanın yaptığına itiraz hem de isyan tavsiyesi vardı.
Bu tür müdahalelerin olmaması lazım. Olamaz böyle bir şey. Ancak siyasetin doğasında şu var ki herkes benimle ilgili iyi yazsın ister. Ama aynı zamanda yayıncılık bir kamu görevidir açıkçası. Yeri geldiğinde doğru gördüğü şeyde ısrar edecektir. Doğru gördüğüne karşı bir şey görüyorsa da orada isyan edecektir. Başka bir alışveriş ilişkisi içinde değilse açıkçası.
Eğer böyle gazetecilik yapacaksan batsın senin bu gazeteciliğin.
Cumhurbaşkanı Gül benzer bir çıkışı Milliyet yazarı Hasan Cemal işten çıkarıldığında da yapmıştı.
Bir yanı yok ama iki nokta ön plana çıkıyor.
Hasan Cemal'e yapılan ayıptır demişti.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı e,
Gazeteciler o ayıp kime ait diye sorunca yanıt şöyle gelmişti.
Ben gazetesini söylüyorum açıkçası. Yani eğer gazetesine varsa bir empoze, gazetesi de orada direnecek kardeşim. İşte başbakan da söyledi, diğerleri de söyledi. Böyle bir şey bizden yok diye.
Başbakan ve kurmayları o zaman öyle söylemişti. Hasan Cemal'in işten çıkarılmasından bir etkimiz yok demişlerdi. Ama o zamanlar henüz Alo Fatih kasetleri piyasaya çıkmamıştı.
Evet, bu gelişmeleri Kürşat Bumin'le değerlendireceğiz. Uzun süredir onu ekranlarda görmüyordunuz. Yazar, akademisyen Sayın Bumin bizlerle, hoş geldiniz.
Merhaba.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Alo Fatih'ten başlayalım. Bütün Türkiye'nin dilinde bir haftadır. Ee, medya iktidar ilişkilerini herhalde daha net belgeleyen bir kayıt olamazdı. Ne hissettiniz dinlediğinizde?
Evet, yani bir, bir şaşırtıcı bir durum yok. Yani böyle şey olur mu bu ülkede <laughs> gibi bir şey yok. Hep olan şeyler. Siz de biliyorsunuz işte basın içindeki, yani bunun çok örnekleri vardır. Fakat bu bir suçüstü. <laughs> Şimdiye kadar böyle suçüstü olma. Bir tane vardı eskiden, bir öyle bir şey hatırlatmayalım ama ama bu bir suçüstü. Dolayısıyla insanların da şaşırdığını sanmıyorum. Çünkü herkes de yani bu toplumda yaşayanlar bu basınla iktidar ilişkisinin nasıl olduğunu gayet iyi biliyorlar.
Belki şurası şaşırtıcıydı. Başbakan kendi izlemiyor gibi bir şeyimiz vardı. Herhalde adamları izleyip haber veriyordur diyorduk.
Evet, onunla ben de şaşırdım çünkü bana da gelen bilgiler gazetede okumaz.
Televizyon seyret.
Fakat anladık ki hem gazete okuyor hem Fas'ta bile <laughs> televizyon seyrettiğine göre bayağı iyi bir izleyici.
Ve bizzat müdahale ediyor.
Yani şeyli böyle, evet. Tabii burada şu var, yani e, bu tartışmada belki kaçan hep uzun zamanlar konuşulan, işte iki bin birde özellikle çok konuşulan, yani bu sahipler meselesi var. Yani medyayı evet. Şimdi bakıyoruz yine sahipler hep işte devletten iş alanlar, ihaleler, bütün bunlar. Yani bunun ne kadar sakıncalı olduğunu herhalde e, hatırlamayanlara bir kere bu vesileyle hatırlatalım. Yani televizyon patronlarının devletle iş yapmasının sonucu zaten bundan başka bir şey olamaz diye düşünelim.
Evet. Peki Cumhurbaşkanı direnin diyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı, ben de kendisini seven bir insanım. Yani gayet değer veren. Hatta şunu da söyleyeyim, ilk kez söylüyorum. Yani beni Yeni Şafak'tan yol göründüğü zaman kendisinden e, dolaylı olarak bir e, üzüntülerini bildiren bir mesaj da almıştım. O bakımdan müteşekkirim tabii kendisine. Fakat şunu söylemek lazım. Yani böyle genelle, genel konuşmanın zamanı geçti. Yani tabii ki ilkeleri hatırlatıyor. İşte direnin falan diyor ama herkes vazifesini yapsın diyor. O da doğru ama belki biraz sonra konuşacağız. Kendi vazifesini yapmadı.
<laughs> Evet, ona gireceğiz şimdi.
<laughs> Evet. Dolayısıyla şimdi böyle böyle genellemelerle, daha böyle genel ilkeleri hatırlatmakla e, vakit geçirilecek bir dönemde değiliz. Çünkü başka şeyler oldu ve hemen tedbirlere gitmek lazım. Yani ben isterdim ki Cumhurbaşkanı mesela o kendisinin de çok iyi bilmiş olduğu o dönen yasanın TÜK'le ilgili bu sahip meselesini onu da araya sıkıştırsın ve bu durum böyle olursa sonuçta böyle olur gibi bir sonuç çıkarsın. Fakat çıkartmadı.
Çıkarmadı.
Evet.
Ve bunu bir arada düşünürsek bir anlamda bunu değer...
Hürriyete geçmeden isterseniz bu son haber önemli.
Buyurun.
Yani bu MİT'in bir yükselişine hepimiz şahidiz. Ee, yani MİT Nasıl açsak acaba Milli İrade Teşkilatı <laughs> falan gibi bir şey oluyor galiba.
Bu da güzelmiş, Milli İrade Teşkilatı.
Şimdi şimdi çok şey endişe verici bir şey. Yani MİT gibi teşkilatlar her devlette var, herkese lazım. O var, faslı konuşmayalım. Fakat yani verilen dokunulmazlık personeline, kurum olarak tanınan bu yüksek şey, bakın sonuç olarak TİB'in de başına bir MİT'ten bir eleman geldi. Bu çok endişeli. Yani bu gidişle yani en güvenilir kurum TİB ve bundan böyle yani bir sürü teşkilatın başına, yani neresi işte RTÜK'ün başına, <laughs> efendim ötekinin başına, belki Merkez Bankası'nın da başına bir tane olursa iyi olur.
İstihbaratçılar gelir.
Dolayısıyla bu çok endişe verici bir şey. Yani dediğim gibi yani MİT gibi teşkilatlar var ama bunların yani bütün bir kamusal alanda kamu işlerini, kamusal hizmette en birinci duruma gelmeleri çok endişe verici. Evet.
Hürriyet konusunda yani Başbakanın
Hürriyet konusunda şimdi tabii Hürriyeti alıyor. Hürriyet, Hürriyet ve yanındaki yayınlarda bunlar daha çok konuşulmayan bir şey. Çünkü işte hepimizin bildiği gibi basının epeyce az bunlar dile getiriliyor. Şimdi tabii Hürriyeti özellikle hedef alması, yani bu konuda ne diyeyim, yani hani ilk taşı masum olan atsın <laughs> falan gibi bir şey geliyor. Yani biraz önce konuştuğum iki bin bir şeyinde ki bunların hep bu Alo Fatihlerin hep altında o yatıyor muhakkak yani. Başka şeyler ama temel e, unsur o. E, yani Doğan grubunun eseridir. Yani onların yapmış olduğu e, kulis faaliyeti mecliste vesaire. Şimdi fakat tabii sonra şey de oldu. Yakın zamanlarda ya birkaç sene önce müthiş bir vergi borcu. Yani ben de o zaman e, köşem vardı. Onu da yazmıştım. Yani olacak şey mi? dört milyar dolar falan gibi bir şeydi. Yani satsanız belki e, o kadar yapmayacak bir e, şey. Bütün bunlar, bu da bir komediydi tabii. Yani öyle bir vergi geldi. Sonra indi indi, sonunda takip edemedim. Herhalde birkaç yüz milyona mı indi?
evet azalttılar ama
Ödendi mi ödenmedi mi? Yani öyle bir devlet yapısı da insan endişeye duyuruyor. Yani birisine dört milyar dolar ceza kesiyorsunuz. Sonra ne oluyorsa o arada, yani onu da <laughs> söyledi, soru işareti koyalım. Ne oluyorsa o dört milyar ceza gidiveriyor. Yani öbür türlü oysa bir bakkalın bir şeyi varsa gidip devlet ondan alıveriyor. Yani burada da bir kötü kokular var. Yani niye o şey kondu vesaire.
peki Gül'e gelirsek, Gül'le Başbakan'ın ilişkisi kimilerine göre iyi polis kötü polis oyunu diye yorumlayanlar var.
Evet.
Kimileri de gerçekten Gül'ün aslında daha ılımlı bir çizgiyi temsil ettiğini ve geleceğe dönük bir hazırlık içinde olduğunu söylüyor.
Evet. Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi bu tabii epeydir gündemde olan bir şey. Yani böyle bir şey, şöyle muhalefette bir şey vardı bizde ki yani nasıl bu partiyi götürebiliriz ancak AK Parti'yi bölerek. <laughs> Yani bütün bunu bu. Hatta ben hatırlıyorum, hep sen, hepimiz hatırlıyoruz. Bu başkanlık seçimleri falan bir aralar, şimdi Aşağı epeyce soğudu. Herhalde hepten soğuyacak gibi de görülüyor. Yani Kılıçdaroğlu'na C H P Genel Başkanı'na sorulunca biz böyle bir seçimde Gül'ü destekleriz. Beni çok gülümsetmişti. Yani ana muhalefet partisi aday olarak iktidardaki partiden çıkacak ikinci bir adayı. Onun için bu, ben ona pek şey yapmıyorum. Yani öyle <clears throat> yani tahmin tabii benimki de. Yani öyle ayrı.
Bir gaz fren mekanizması mı bu?
Şimdi değil, bakın bu şeyde gördük onu. Yani dediğim gibi Gül hakkında olumlu düşüncelerimizi saklı olarak söyleyelim. Bu e, internet yasasında gördük.
İnternet. Ne oldu ona gelelim o zaman. Biz şimdi peşinden onu girişeceğiz. Önce sizin yorumunuzu alalım.
İstersen ben şimdi internet yasası, şimdi bakın yani bu görülmemiş bir şey bence. Ben bilmiyorum, vardır belki örneği ama şu yani geri gönderme olmuştur. Hatta şunu da söyleyeyim ki bizdeki Cumhurbaşkanı'nın yetkisi aslında çok sembolik. Çünkü bir kere geri gönderiyor. Israr edince olsun diyor. Zaten dikkat ederseniz anayasada da Cumhurbaşkanı'nın önüne gelenler kanun.
Evet.
Yani tasarı falan değil. Yani bir iş bitmiş zaten. Bir de sana soralım gönlünü almak için diye. Kararnamelerde böyle değil. Dörtlü üçlü de kararnamelerde reddedebiliyor ki Sezer pek çok şeyini atamamıştı biliyorsunuz. Yani şimdiki T R T e, Genel Müdürünü on kere götürmüşlerdi. on kere de e, reddetmişti ve bu, şimdi bu görülmedik bir şey.
Bu seferki ama görülmedik bir şey.
Yani madem şikayetçisiniz o zaman yani gibi geri göndermek de şey midir? Yani onların gönlünü mü kırar? Ayrıca bugün e, <clears throat> gibi yorumda da okudum çok yerinde, e, hükümeti uyardım diyor. Siz de e, Gezi'deydiniz, mutlaka duymuşsunuzdur.
Evet.
Şimdi bu da çok yanlış bir şey.
Aslında kendi attığı tweet izin verirseniz hemen hatırlatayım.
Yani Ali Topuz'un yorumunda gördüm, ismini vermeden etmeyeyim.
Diyor ki
Çok haklı. Yani hükümeti belirttim bu çekincelerimi diyor. Topuz da diyor ki haklı olarak ya karşıda hükümet mi var, meclis mi var? Yani yasama <laughs> hükümet yasamanın yerine mi geçti? Çok doğru, çok yanlış bir şey. Şimdi onun için şöyle de bir hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı tabii yani. Yani Gül için o da belli zaten, Twitter'da e, izleyicilerinin boykot protestosu var. Çok da güzel, haklı. Gayet ona da herhalde polis yollayacak halimiz yok üstlerine. Şimdi böyle bir şeye düşürdü.
şimdilik
Çünkü bu olmaz. Yani e, imzaladık, kanun yürürlüğe girdi. Şimdi çalışıyor. Belki de T İ P başkanlığında şimdi o ne kadar işler yürümekle meşgul. Yani bunlar çünkü çok da günü gününe olan işler. Yani çok sıcak günler, çok sıcak. Şimdi belki mutlaka olmuştur bugün. Yani onlar da hazır bekliyorlardı. Dolayısıyla böyle yani ben konuştum düzeltecekler falan şeklinde bu şekilde olmaması lazım.
niye geldi bu yasa? Gezi'den sonra mı bir panik, yoksa bu son yayınlanan telefon kayıtlarını önlemek için mi?
Tabii yani bu son gelişi e, bu telefon kayıtlarıyla. Çünkü bu çok şeyli, yani biraz yasadan, Türkiye'den de konu. Yani bu e, Gül'ün oradan yani Gül'ün Den bir şey bekliyordu toplum. Yani bu olmaz. Yani bir kere mahkeme dururken tip başkanı, şimdi yeni düzenleme, o da yanlış.
Düzenlemede sözde
Yani tip başkanı niye mahkemeye gidecek? Mahkeme tip başkanına gider.
mahkeme karar versin.
Yani trafiğin şeyi, yönleri farklı. Dolayısıyla bunu bekliyordu Gül'den. Ve çok da iyi bir şey olacaktı. Çünkü jestler de önemli demokraside. Yani böyle bir jest, jestler çok önemli biliyorsunuz yani. Böyle bir jest yani yine gidecekti, yine gelecekti, bir şey olmayacaktı sonuç olarak. Anlatabiliyor muyum? Yani kendisi açısından da değişen hiçbir şey olmayacaktı. Yani yasamayı da, yani o hükümet diyor da onu da gönlü kırılmayacak. Nasıl olsa ki. Fakat bir topluma bir mesaj olacaktı ki bakın ben buradayım. Dolayısıyla böyle böyle. Yani onun için bir hayal kırıklığı yarattığı muhakkak, haklı bir hayal kırıklığı bu tabii.
Yarattı. Kürşat Mümin, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gerçekten önemli yorumlar. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni kısaltılmış halde herhalde <laughs> literatüre girecektir.
Bakalım olursa. <laughs> E, milli irade çok konuşulduğu için yanına bir de teşkilatını koysak zaten teşkilatı olur.
Milli İrade Teşkilatı aynen bu gidişat onu gösteriyor. Çok teşekkür ederiz.